Hayallerinin imkansız olduğunu düşünmeni umursamıyorum. Çünkü biliyorum ki sahip olduğun hayali gerçekleştirmek mümkün. Biliyorum ama kolay değil. Hayatını değiştirmek zor. Çıktığın yolda birçok hayal kırıklığı, başarısızlık ve acı yaşayacaksın. Kendinden şüphe edeceğin anlar olacak. Tanrım, neden ben diye soracaksın. Bak dostum, çıkış yolu görmediğinde bile hayallerinden asla vazgeçme. Zor zamanlar gelecek ama kaçmak için değil, üstesinden gelmek için çabalayacaksın. İçsel büyüklük sadece bazı özel insanlara ait bir şey değil, hepimizde var. Bunu kendin içinde geçerli görmen çok önemli. Çoğumuz aile kurup hayatta kalmaya çalışıyor, sonra ölüyor. Büyümeyi, kendimiz üzerinde çalışmayı, daha büyük olmayı, kendimizi motive etmeyi önemsemiyor, ihmal ediyoruz. Şikayet edip de hiçbir şey yapmayan çok insan var. Çoğu insan hayalleri için çalışmıyor. Çünkü başarısız olmaktan ya da tam tersine başarılı olmaktan korkuyorlar. Ya tutmazsa ya da ya tutarsa diye düşünüyorlar. Pasifler, başkalarına iyi görünmek için o kadar çok zaman harcıyorlar ki kendilerini tanımıyorlar. Başkalarını izliyor, onlara ait olmak istiyorlar ama kendilerini unutuyorlar. Kendilerini ve geleceklerini yok ediyorlar. Kendini bulmak için o kadar çok zaman harcadın ki kim olduğunu bile bilmiyorsun. Kendinle vakit geçirmeni öneriyorum. Hayalini yaşamak istiyorsan onu tehlikeye atacak insanlardan uzak durmalısın. Ama hayalini yaşamak isteyenler için hayatın anlamı bambaşka. İstediğin kişi olmaya başladığında farklılaşacaksın, eşsiz olacaksın. Başkalarını takip edersen sadece bir taklitçisin. Dünyanın en iyi taklitçisi değil, kendin olmanın en iyisi olabilirsin. Kendi değerini başkalarının göremeyeceği o değeri bulmalısın. Kimsenin güvenmediği bir geleceğin için. Sen sıradan biri değilsin. Hırslı, pozitif, hayata dört elle sarılan, hayallerini yaşayan insanlarla çevrili olmalısın. Birlikte durmalıyız. Hayallerini yaşayanlar, onların gerçekleşmesinin sadece kendilerine bağlı olduğunu bilir. Daha başarılı olmak, daha önce sahip olmadıklarını elde etmek istiyorsan, kendini geliştirmeye cesaret et.
Başkalarının senin hakkındaki düşüncesi senin gerçeğin olmak zorunda değil. Hayatında mağdur olmak zorunda değilsin. Hayal kırıklıkları yaşasan da derinlerde yapabileceğini bilmelisin. Kimse inanmasa bile sen inanmalısın. Ben inanıyorum ve bunun için her zaman savaşmaya hazırım. Ne kadar zor olursa olsun başaracağım. Fırsatları temsil etmek istiyorum. Birçoğunuz bir sonraki seviyeye geçmeyi hedefliyor. Yönetici, mühendis, doktor olacağım. Dinleyin. Bunu başarabilirsiniz. Hedefinize ulaşırsınız. Tek şart zihninize yatırım yapmanız. Kitap okuyun. Zaman ayırın, yalnız kalın. Kendinizi tanıyın, ne istediğinizi keşfedin. Benzersizsiniz. Yapmanız gereken tek şey başkalarından farklı olmak. Kimse tarafından sevilmemeye, dikkate alınmamaya hazır olun. Çünkü başkalarını mutlu etmek göreviniz değil, hedefinize odaklanmalısınız. Zihninize yatırım yapın. Ha, hala hayalinizden bahsediyorsanız ama adım atmadıysanız ilk adımı atın. Ailenizle, okulunuzla gurur duyabilirsiniz, milyonlarca insana dokunabilirsiniz, dünyayı değiştirebilirsiniz çünkü bu yolu seçtiniz. Kimseye hayalinizi çaldırmayın. Reddedilmeyi, hayal kırıklıklarını, güvensizlikleri deneyimleyeceksiniz. Kimse inanmasa da, yalnız kalsanız da, ışıklar sönüyorsa bile her gün savaşın ve kendinize deyin ki, bu bitmedi sonuna kadar. Hayalinizi yaşayabilirsiniz. Bugün hayallerinizi yaşamak için atmanız gereken adımları konuştuk. Unutmayın, her biri içindeki potansiyeli keşfetmekte ve geliştirmekte özgür. Siz de bu yolda ilerledikçe kendinize ve hayallerinize olan inancınızı güçlendirin. Bu yolculuğunuzda yalnız olmadığınızı, yanınızda sizin gibi isteyen, mücadele eden insanlarla birlikteyiz. Kendi potansiyelinizi fark ettiğinizde, hayatınızda gerçekten fark yaratacak değişimleri göreceksiniz. Stoa Focus kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki buradaki içeriklerle devamlı olarak motive olabilin. Her yeni video hayallerinize bir adım daha yaklaşmanıza yardımcı olacak. Kendinize inanmayı ve hayallerin peşinden koşmayı asla bırakmayın. Unutmayın, hayaliniz için verdiğiniz her mücadele sizi daha güçlü ve daha kararlı hale getirecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hayallerinizi yaşamaya devam edin.